Selam millet. Merhaba arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Sadece kısıtlı bir süre için üyelerime özel bir canlı yayın başlatmak istedim. Kim var, kim yok bilmiyorum. Olan varsa yazabilir arkadaşlar. Evet. Açık değil mi acaba sohbet kısmı? Açıksa yazın arkadaşlar, ben de e, bileyim açık olduğunu. Evet. Deniz Özdemir burada şu anda. Sadece katıl üyelerime böyle bir şey yapmış oldum. Ee, aslında sohbet monolog oluyor. Canlı yayını da almak isterim açıkçası. <clears throat> seksen altı kişi mi var? Yanlış mı biliyorum? Katıl üyelerime <laughs> özel olmadı mı bu? İşte bu canlı yayın e, da amatörlük durumu yani. Evet. Ses nasıl geliyor onu da bilmiyorum. Ses geliyor mu arkadaşlar? Ses geliyor mu? Geliyorsa nasıl geliyor? Hoş bulduk. Gayet iyi diyor. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Sorusu olan arkadaşlarımız varsa yazabilirler. Öyle bir canlı yayın açmak istedim açıkçası da. Bu YouTube'un canlı yayın olayını geliştirmesi lazım ya. Yani monolog muhabbet olmaz yani. Değil mi? Evet. Üyelere özel olmadı. Üyelere özel yapmayı planlıyordum dostlar bunu. Sadece katıl üyelerine özel. Ee, bir yerde yanlışlık yaptık muhtemelen. Katıl üyelerinin dışında da birileri var mı acaba yayında? Belki çekiliş yapacağım, hediye vereceğim. <laughs> Evet, evet, evet.
Galiba sadece üyeler var burada ya. Evet. Foça, İzmir, saz süsleme zor diyor Muhammed Ethem. Zaten Muhammed Ethem eskiden beri üyemiz yani. Ya süsleme ile alakalı şunu söyleyebilirim. Süslemeleri yapabilmek biraz zaman isteyen bir durum. Yani saza başlayınca aslında şunu düşünüyoruz. Saz e, hemen kendini teslim edecek. Sazı hemen çalabileceğiz. E, olmuyor arkadaşlar. Yani belli bir zaman geçirmemiz lazım. Vücudumuzun onu tanıması, algılaması gerekiyor. Öyle bir durum var. Hocam bugün akşam üzeri WhatsApp'tan yazmıştım. P D F olarak atmıştınız notaları. Üçüncü kademe aktif alacak mı? Ha, onu söyleyeyim. Üçüncü kademe üyeliğim e, aktif değil. Şimdi onu yıllar önce tanımlamıştık. yedi yüz elli T L. Ne yapıyorduk? Özel ders falan tanımlamıştık. E, yedi yüz elli T L'ye e, özel ders olmuyor. E, ne yazık ki. Ayrıcalıkları var tabii ki. Yani üçüncü kademe üyeliği birebir işte benimle telefon görüşmesi yapıyorsun. Yani e, artı WhatsApp'tan yaptığın e, çalışmaları değerlendirebiliyoruz falan. O şekilde bir durum söz konusu. Evet. kırk dokuz kişi var şu anda, öyle mi? Bunlar sadece üyeler mi acaba? kırk dokuz kişi. kırk dokuz kişi sadece üyeler mi? Yalnızca üyeler modu açık yazıyor. Yalnızca bu kanalın üyeleri mesaj gönderebilir. Diğer üye, e, aboneler gönderemiyor muhtemelen, öyle mi? Üyelerin dışında. İyi, o da güzelmiş. Kısıtlamışız yani, sınırlamışız. Muhtemelen yayını sadece sizler izliyorsunuz. Bu kırk dokuz kişi izliyor muhtemelen. Ee, öyle bir durum var. Fakat e, yani yayına birilerini alabilsek ne güzel olur, değil mi? YouTube'da yok mu bu tarz atraksiyonlar? Yok. Öyle mi? Evet.
Evet. Sadece üyeler mesaj yazabiliyor. Ee, üyeler görebiliyor mu peki yayını? Üyelerin dışındakiler. Onlar da görüyor mu? Yayını kapatıyorum. Sadece üyelere özel açmak istedim. Ama sen üye misin?
Üyeydi.
Üyeydin. Ee, üyeydin. Abone mi, üye mi?
Üye.
Git bir bak bakayım. Şey yapabiliyor musun?
Olmasın üye.
Evet sevgili dostlar. Sadece üyeler mesaj gönderebiliyor. Allah Allah, bu ilginç bir şey. Ben çalışıyor hocam. Ben çalışıyor hocam. Muhammed, Türkiye'li değil misin kardeşim? Ben çalışıyor hocam nedir? Muhammedciğim, çalışıyorsan yaparsın. Bak, ben de bir yıl e, civarı eğitim alan, YouTube'dan bir yıl boyunca eğitim alan bir e, takipçim var. Abi adam gerçekten bir yılın sonunda bir şeyleri başardı. Çok da güzel yaptı yani. Bu şunu gösteriyor. Biraz emek harcamak lazım. Hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Buradayım. Ee, güzel. Yayın e, net geliyor mu? Yani mikrofon sesim net geliyor mu? Mesela şu sesi duyuyor musunuz? Şurada bir müzik sesi veriyorum mesela yayına. Şöyle bir yayın müzik sesi verdim. Yayına geliyor mu? Geliyorsa geliyor mu mesela bu müzik sesi? Evet. Ee, baktın mı?
Hı. Ben üyeyim.
Ses geliyor.
Bak şu benim.
Hangisi? O gözlüklü yakışıklı olan mı? Tamam. Tamam tamam. Müzik geliyor, ses geliyor. İyi, güzel. O zaman yayını becerdik yani. Yani cihazı kullanarak yayın yapabiliyoruz. Saz falan da çalarız. Hatta dur bir bakayım. Mesela dur şöyle bir efekt. Ekrem dışarıdan da sen ince şey yap, bir izle. Efekt verdiğimde efekt alabiliyor muyuz? Efekt.
Ben telefondan bakayım.
Git başka telefondan bak. Evde telefon mu yok ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet. Bir bakın. Bakın. Abo. Şu sazla bir şöyle bir yapayım bakalım bakalım. Bakalım bakalım nasıl ses geliyor mu bakalım.
Efekt geliyor mu? Mesela ses yankı oluyor ya. iki üç kez tekrar etti. Geliyor mu bunlar? Bu bir deneme yayını aslında, sizinle birlikte biraz da yayını denemiş oluyorum. Var mı? Yayını beğenin, fazla kişi katılsın. Evet, Ekrem'cim gerek yok. Ee, sadece aslında e, takipçilerime açmış, yani takipçi değil de üyelerime açtığım bir şey. Hmm, bir yayın oldu bu. <laughs> Telif olayı da enteresan.
Umarım, umarım, umarım sesler de bir hayli güzel geliyordur. Evet. yirmi beş kişi izliyor demiş. Önemli değil. Az kişiye aç-, açtım zaten. Bu deneme yayını. Bakalım nasıl bir şey oluyor diye. Öyle bir durum. Ama va-, e, pf, YouTube canlı yayın olayını sevmedim. Hocam akort nedir? Akordu alt teli sole çektim Mehmet. Yani karar re. Yok C değil, C değil. Ee, R çektim. Biraz şey oldu. Bunun tellerini değiştireceğim, tamam mı? O yüzden üç tel bıraktım. Yani biraz fantazi oldu yani. Cihazda e, kompresör aktif e, şey yapıyor. Sesi kesiyor biraz. Ee, selam. Dostlar, durum bundan ibaret. Evet. Yayını bir kapatayım ben. Yayın e, sarmadı beni yani. Benden kaynaklı, yayından kaynaklı. Yani YouTube'un bu yayın olayı çok şey değil. Yani kendimi yalnız hissediyorum yani. Şimdi yayında otuz kişi var ama yalnız hissediyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum yani. Ne olsa mesela şöyle yayına birilerini alabilsem YouTube'da. Geliştirmeli kendini yani. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.